Evet, bu videoda izleyeceğiniz ve izlediğiniz şeyler tamamen gerçektir. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım amına koyayım.
Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bıçak tanıtımı yapıyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın, bu gördüğünüz gibi Noel'in kılıcının siper gibi, şurası sap. Yani plastik olabilir, şurası da yani bıçak gibi işte. Arkadaşlar bakın, bu da şey bıçak. Evet. Evet arkadaşlar bakın, jilet gibi maşallah, çok keskin arkadaşlar. Bunlardan istiyorsanız yorumlara adresinizi yazın. Çekilişe katılın arkadaşlar. Bakın bu da ekmek yap şey. Çok iyi keser bu. Tırtıklı olduğu için bakın şu taraf. İşte böyle arkadaşlar. Umarım videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız hepinizi çok seviyorum. Bye.